Herkese merhabalar. Bu videomuzda yarının havası ile sizlerleyiz. 3 büyük şehrimizin hava durumları şu şekilde: Ankara yerel sağanak yağışlı 15-25 derece, İstanbul yerel sağanak yağışlı 20-25 derece, İzmir parçalı bulutlu 18-28 derece olmasını beklemekteyiz. Marmara bölgesi parçalı bulutlu ve gök gürültülü sağanak yağışlı il il değerler şu şekilde: Edirne parçalı bulutlu 16-26 derece, Tekirdağ parçalı bulutlu 17-24 derece, Kırklareli kıyı kesimleri sağanak yağışlı 14-24 derece, Çanakkale parçalı bulutlu 16-25 derece, Balıkesir parçalı bulutlu 17-27 derece, Yalova yerel sağanak yağışlı 18-26 derece, Kocaeli yerel sağanak yağışlı 17-26 derece, Sakarya yerel sağanak yağışlı 17-26 derece, Bilecik yerel sağanak yağışlı 16-26 derece. Ege bölgesinde, Manisa parçalı bulutlu 16-28 derece, Aydın parçalı bulutlu 16-29 derece, Denizli parçalı bulutlu 19-30 derece, Muğla parçalı bulutlu 15-26 derece, Uşak parçalı bulutlu 14-25 derece, Kütahya yerel sağanak yağışlı 12-23 derece, Afyon çok bulutlu 12-25 derece. İç Anadolu bölgesinde, Eskişehir yerel sağanak yağışlı 14-25 derece, Konya parçalı bulutlu 15,26 derece, Karaman parçalı bulutlu 16-28 derece, Niğde yerel sağanak yağışlı 15-27 derece, Aksaray ve Nevşehir yerel sağanak yağışlı 16-28 derece, Kırşehir yerel sağanak yağışlı 15-27 derece, Kırıkkale yerel sağanak yağışlı 17-26 derece, Çankırı yerel sağanak yağışlı 14-25 derece, Yozgat yerel sağanak yağışlı 12-22 derece, Kayseri parçalı bulutlu 13-26 derece, Sivas parçalı bulutlu 14-22 derece. Akdeniz bölgesi, Antalya parçalı bulutlu 21-29 derece, Isparta yerel sağanak yağışlı 12-26 derece, Burdur parçalı bulutlu 14-27 derece, Mersin ve Adana yerel sağanak yağışlı 22-32 derece, Osmaniye yerel sağanak yağışlı 21-28 derece, Hatay yerel sağanak yağışlı 23-29 derece. Kahramanmaraş yerel sağanak yağışlı 18-28 derece. Batı Karadeniz bölgesinin tamamında yerel sağanak yağışlar görülecek. Düzce 16-29 derece, Bolu 12-25 derece, Karabük 12-26 derece, Zonguldak 17-24 derece, Bartın 17-24 derece, Kastamonu 9-24 derece. Orta ve Doğu Karadeniz bölgesinin tamamında yerel sağanak yağışlar görülecek. Sinop 19-26, Çorum 12-26, Samsun 19-27, Amasya 15-29, Ordu 20-25, Tokat 15-28, Giresun ve Trabzon 21-25, Gümüşhane ve Bayburt 13-23, Artvin 16-21, Rize 20 ila 23 derece olmasını beklemekteyiz.
Doğu Anadolu bölgesinde, Malatya parçalı bulutlu 16.30, Erzincan yerel sağanak yağışlı 13.26, Tunceli parçalı bulutlu 14.28, Elazığ parçalı bulutlu 17.30, Bingöl parçalı bulutlu 15.29, Erzurum yerel sağanak yağışlı 7.25, Muş yerel sağanak yağışlı 14.28, Bitlis yerel sağanak yağışlı 13.23, Ağrı yerel sağanak yağışlı 9.23, Van yerel sağanak yağışlı 12.23, Hakkari yerel sağanak yağışlı 14.25, Ardahan yerel sağanak yağışlı 8.18, Kars yerel sağanak yağışlı 7.18, Iğdır yerel sağanak yağışlı 14.25 derece olmasını bekliyoruz. Son olarak Güneydoğu Anadolu bölgesinin havası şu şekilde: Kilis ve Gaziantep parçalı bulutlu 19.30, Şanlıurfa yerel sağanak yağışlı 20.32, Adıyaman parçalı bulutlu 20.30, Diyarbakır yerel sağanak yağışlı 18.32, Batman parçalı bulutlu 20.33, Mardin yerel sağanak yağışlı 21.29, Siirt parçalı bulutlu 20.31, Şırnak parçalı bulutlu 18.27 derece olmasını bekliyoruz. Eğer videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayınız.